Kızılhaç'ın kuramcısı ve kurucusu Henry Dunant Cenevrelidir. Bir iş görüşmesi için gittiği Kuzey İtalya'daki Solferino şehrinde tarihe Solferino Savaşı olarak geçen savaşın içinde bulur kendisini. Dunant bu kanlı savaşın acılarını yaşadıktan sonra hemen harekete geçerek 1864 Cenevre Konvansiyonu ile Kızılhaç Teşkilatı'nın kurulmasına ön ayak olmuştur.
Bu bölümde savaşlarda kaçırılmış, öldürülmüş, katledilmiş çocukların sembolik olarak fotoğrafları sergileniyor. Binlerce çocuk, yüzlerce savaşta ve bu kanlı savaşlar devam ediyor.